Çok aziz ve muhterem seyirciler, e, Hicretin sekizinci yılında e, önemli olaylardan, Müslümanın hayatında örnek alınacak bazı şeyleri, mesajları bize ileten olaylardan size e, anlatmaya devam edeceğim bu konuşmamda. sekizinci yılda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük kızı Hazreti Zeynep vefat etti. Vefat sebebi de Mekke'den Medine'ye Bedir'den sonra hicret ederken e, müşriklerden Hebbar bin Esved adında bir e, katı kalpli e, müşrik e, hamile olan Hazreti Zeynep'e, Hazreti Zeynep'in hevdecine ok atmış. E, kadına el kalkmaz olduğu halde ok atmış, onu yaralamış ve bir kayanın üzerine düşmesine sebep olmuştu. E, çocuğu da düşmüştü, telef olmuştu. İşte o zaman çok büyük kanama geçirdi Hazreti Zeynep ve bu kanamadan dolayı rahatsızlandı ve bir daha iyileşemedi. Ölüm sebebi işte buydu. Hazreti Zeynep vefat ettikten sonra Ümmül Müminin, yani müminlerin anası Hazreti Sevde, Hazreti Ümmü Seleme, Peygamber Efendimizin dadısı Ümmü Eymen ve Ensar kadınlarından Ümmü Atiye birlikte, Allah hepsinden razı olsun, onu yıkadılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ki yıkamaya sağ tarafından başlayın. Abdest azalarından başlayın. Tek sayı suyla yıkayın. Üç defa, beş defa, yedi defa temizlenmediğine kani olursanız dokuz defa, on bir defa e, yıkayınız. Allah tek teki sever. Sonuncuda suya kafur katınız. Bitince de bana haber veriniz buyurdular. Ee, Hazreti Zeynep'in e, saçları göğsünün üzerine kondu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yıkama bitince haber verildi. Ee, o da geldiler ve hıkvesini, yani beline bağladığı fotasını verip bunu Zeynep'e iç gömleği yapınız buyurdular. Buhari'de, Ahmed İbni Hanbel'de, Müslim'de geçen habere göre, hadise göre.
Hazreti Zeynep'in vefatı sırasında yapılan işlemler biz Müslümanlara da örnek olmuştur ve sünnet olarak bize intikal etmiştir. Onun için burada bir mümin vefat ederken, etmeye yakın, ettiğinde nasıl yıkanacak, neler yapılacak, bunları kısaca size arz etmek istiyorum. Çünkü bazı yerlerde, yörelerde lüzumsuz bazı işler yapılıyor. Onun için bu Hazreti Zeynep'in vefatı dolayısıyla Efendimizin de emirleri doğrultusunda neler yapıldı bize örnek, onu arz edeceğim. Ölmek üzere olan bir insanı, bir mümini evvela mümkünse sağ yanı üzere kabirde yattığı gibi yüzü kıbleye çevrilir mümkünse. Bu orada bulunanların görevidir. Bu mümkün değilse sırt üstü yatırılır ve ayakları kıbleye getirilir. Başının altına bir yastık gibi yükseltecek bir şey konur. Gözleri kıbleye gelsin diye bu yapılır. Ee, sonra e, onun yanında eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek onun duyacağı kadar bu şehadet kelimesi söylenir veya sadece la ilahe illallah denir. Sen de söyle denmez. Çünkü sıkıntılıdır. Şimdi zamanı değil diye karşı çıkabilir. Onun için sen de söyle denmez. Fakat onun kulağı duyacak şekilde hatırlasın da o da söylesin diye. Bildiğiniz gibi son sözü la ilahe illallah olan bir mümin cennete girer buyuruyor Peygamberimiz. Onun cennete gitmesini, bu vesileyle onu söylemesini, cennete gitmesini isteriz. Biz herkesin cennete gitmesini isteriz. Onun için bu kelimeleri ona hatırlatıyoruz. Evet, böyle söylenir. Bu hiç mümkün değilse, yani sağa döndürmek, sırt üstü yatırmak yarası dolayısıyla bulunduğu yer konumuyla tabii olduğu gibi bırakılır. Yani kıbleye döndürmedi diye o Müslümanlıktan falan çıkmaz. Yani bu usuldür. Ben bunu arz etmek istiyorum. Mümkünse bunlar yapılır. Böylece oradakiler bir taraftan da işte konu komşusuna kendisinde hukuku olanlara haber verirler, helallaşılır. Orada Yasin okunur, işte Kur'an okunur ki şeytan gelmesin, rahmet melekleri orada olsun da canı kolay çıksın ve de ona Allah rahmet nazarıyla yardım etsin diyerekten. Vefat ettikten sonra çenesi açıksa, ki genellikle açılır çene, o çene başına bir bezle bağlanır, yumulur. Gözler açıksa gözler de elle sıvanır ve sıvanırken Bismillah ve ala milleti Resulillah diyerekten böyle sıvanır. Bu da sünnettir. Bunlar orada bulunan Müslümanların görevleridir. Ee, Görünüşün güzel olmasına dikkat edilir. Yani bir kısımları vefat ettikten sonra gözü açık, börtlek, ağzı açık, çirkin bir manzara, ya ne çirkin suratı var, ölmüş falan dedirtmemek için birbirimizin ayıbını koruyacağız. O artık aciz durumdadır. Sağlar onu, sağ kalanlar onun bu görünüm e, kusurlarını düzeltecekler. Gözünü yumacaklar, çenesini kapayacaklar. Evet, bu sünnettir. Evet, bu sünnettir. Müslümanın Müslümana görevlerindendir. Ölenin teçhiz ve tekfininde, yani hazırlanmasında ve kabre konmasında acele edilir. Neden? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh ve kerramallahu veçhe Efendimiz'e ya Ali selasun la tuahhirha, ey Ali üç şeyi erteleme, sonraya bırakma. Es-salate izâ etet, vakti gelen namazı sonraya bırakma. Vel cenazete izâ hadarat, hazırlanmış cenazeyi geciktirme. Vel eyyimu vel eyyime izâ vecedet leha kufven, dengi çıkmış bir Müslüman genç talip olmuş kızı evlendirmeyi geciktirme. Bekarı oğlanı, kızı bekarı dengi bulunmuşsa geciktirme buyurmuşlardır. Onun için cenazede acele edilir. Ancak <clears throat> bu acele kelimesinden bazı yörelerde mesela namaz kılınıyor, namazın arkasından kalkacak. Cenaze namazı kılınacak. Tesbih duaları filan terk ediliyor. Bu o demek değil. Ee, işte lüzumsuz yere geciktirmeyin anlamına bir sözdür. Yani tesbih dualarını terk etmemek lazım. Neden? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namazların arkasından kim otuz üç Sübhanallah, kim otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber, yüzüncü de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülk ve lehül hamdu ve huve ala külli şeyin kadir derse deniz köpüğü kadar bile olsa günahı affolunur buyuruyor. Buhari Müslim hadisidir. E Müslümanlar gelmişken her namazın arkasından işte bunu camilerimizde yaparız biz. Bu hadise binaen bid'at filan da değildir, güzeldir. E bunu terk etmemek lazım. Müslümanlar gelmişken cenaze dolayısıyla namaza gelmiş olan adam da e, bundan yararlansın diye bunu terk etmemek lazım. E, yani acele edilmesi bunları terk et anlamına değildir. Bunu arz ediyorum, hatırlatmak istiyorum. Evet, şimdi cenazenin yıkamasını da Peygamberimiz Hazreti Zeynep nasıl yıkanacak onu emretmiş. Onu da arz etmek istiyorum. Yıkanmasına önce Efendimizin emri üzere sağdan başlanır. Onun için cenaze soluna döndürülür. Sağ tarafı güzelce şimdi sabunla, e, kirini çıkacak şeylerle güzelce yıkanır. Sonra sağına döndürülür, sol tarafı yıkan, yıkandırılır.
Ve abdest aldırılır. Abdest aldırılırken cenazeye e, ağzının ağzına burnuna su verilmez. Su verilmez. Hani açıksa bile verilmez. Neden? Onu gerisin geri iade edemeyecektir. Onda artık o kabiliyet kalmamıştır. Sonra e, yıkayıcı kimse ki insanların, bunu bir de şunun için arz ediyorum, bunu tarif ediyorum. Müslümanın Müslüman üzerindeki görevleri vardır. E, ve bu bazen farz olur. Mesela kimsenin olmadığı yerde bir e, Müslüman vefat etse yanındaki adam onun teçhiz tekfinini yapması, yıkaması, namazını kılması onun boynuna borçtur, farz olur. Onu her bir insan bilmelidir. O açıdan da arz ediyorum. Ee, böylece yıkadıktan sonra, abdest aldırdıktan sonra yıkayıcı adam cenazeyi şöyle e, belinden yukarısını kendine doğru şöyle kaldırır ve karnını şöyle meshederek bastırır ki içeride bir şeyler kalmışsa çıksın diye. Çıktıktan sonra çıkanlar silinir. Abdest yenilenmez, yıkanma da yenilenmez. Evet, bu bu şekilde Hazreti Zeynep e, radıyallahu anha validemizin şeysinde, Efendimizin emirlerinden bunları anlıyoruz. Bütün fıkıh kitaplarında da böyledir. E, yıkadıktan sonra kefenleri ıslatmasın diye kurulanır. Meyitin, bunu bilhassa arz ediyorum. Şimdi tabii Batı'yla çok sıkı ilişkilere girdiğimiz için Batı'da, e, Avrupa'da, Amerika'da, diğer yerlerde din kardeşlerimiz var, seyircilerimiz var. E, orada onlar e, vefat edeni yıkadıktan sonra iç organlarını atıyorlar işte. Mesela Amerika'da funeral var, cenaze evleri var. Orada devlet yetki vermiş. E, yıkanıyor, içini temizleniyor ve e, işte sakalı tıraş ediliyor, saçları taranıyor, gömlek, kravat, elbise giydiriliyor falan. Müslümanlıkta bunlar olmaz. Bunun için arz ediyorum. Yani onlar böyle yapıyor diye biz de böyle yapmamalıyız. Saçı taranmaz, tırnağı kesilmez, saçı kesilmez, gömlek, kravat, gömlek falan takılmaz. İşte yıkanır ve kefen. Bu kefen de dikişsiz, cepsiz böyle bir şeydir. Şimdi bu kefen de ne kadardı onu arz edeceğim. Kadın, kadının saçları iki bölük yapılır, göğsünün üstüne konur. O şekilde kefenle, kefenlenir. Erkeğin başı ve sakalı üzerine buhur konur. Alnına, burnuna, dizlerine, ayaklarına ki bunlar secde azalarıdır. Secde yedi aza üzere yapılır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Alın yani yüz, iki diz, iki el, iki ayak. Bu buralara secde azalarına e, kafur konur. Evet, e, Yani ikramdır bu. E, melaikeye ikramdır bu kafir konması. Meyyit denizde bile ölse, evet denizde bile ölse, suda boğulmuş olsa çıkarılır ve yıkanır. Yani suda ne olsa çıktı denmez. Yıkama ayrıca yapılır. Bu müminlerin görevidir. Erkeğin kefeni izar, kamis ve lifafedir. İzar ile lifafe baştan ayağadır. Kamis omuzlardan ayaklaradır. Ee, kadının kefeni dır, gömlek üstüne giydiği libas, izar, himar, başörtüsü, lifafe ve göğüslerine bağlamak için hırka, bez parçasından ibarettir. Önce yere lifafe serilir, onun üzerine izar serilir, meyyit gömleklenir ve izar üzerine e, kenarın, kenarı izarın üzerine e, şey edilecek şekilde sağ tarafı, solu sağ tarafa, sağı sol tarafına böylece üzerine dürülür. Bu şekilde kefenlenir ve ayak ucundan, baş ucundan kefen e, bağlanır. Görünmesin, açılmasın diye. Kabre konunca da bunlar, e, bu bağlar çözülür. Evet, kadının üzerine dır gömlek giydirilir ve saçı iki bölük yapılıp dırın üstlerine, göğsün üzerine konulur. Himarı da dır üzerine e, lifafenin altına konur. E, iki tarafından onunki de bağlanır ve kabre konunca da e, açılır. Cenaze kabre konunca kadınsa üstüne bir bez parçasıyla, çarşafla filan e, böyle tutulur ki hani konurken sağı solu açılırsa başkaları tarafından görmesin diye. Müslüman diğer Müslümanın ayıbını sağlığında örttüğü gibi vefatında da onun ayıbını örtmekle yükümlüdür. Onun için üstüne bir, bir çarşaf, bir, bir şey koyarlar. Ondan sonra indirirler. Tabii kabre indirecek olan burada da aynı olayda, Hazreti Zeynep'in olayında, diğerlerinde de öğreniyoruz. Ee, onun mahremleridir. Kocası değil. Neden kocası kadın vefat edince artık onun kocası olmaktan çıktı. Yani nikah bağları orada bitti. Kocası ölseydi kadının daha dört ay on gün bağı vardı. Ama kadın ölünce kocasının bağı e, hemen kadın gözünü yumunca, canı çıkınca ondan biter. Evet, bunu e, arz ettim ki o girmesin kabre diye. Oğlu, kardeşi, dayısı, amca, yani evlenemeyeceği kişiler onu kabre koyarlar. Hazreti Zeynep'i de <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabre koymuş. Hazreti Zeynep Efendimizin Hazreti Hatice'den, Hatice anamızdan doğan e, kız çocuklarının ilki ve en büyüğü idi. Kız çocuklarının en büyüğü ve ilkiydi. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o doğduğunda otuz yaşlarındaydı. Ee, Hazreti Hatice ile birlikte Hazreti Zeynep ilk Müslüman olanlardandır. Hazreti Hatice'nin kız kardeşi Hale binti Huveylid'in oğlu Ebul As ile evlendirildi. Hazreti Hatice bunu istedi. Peygamberimiz de müsaade etti. Peki dedi. O müşrikti. Ebul As müşrikti. O zaman Müslüman kadınların Müslüman olmayanlarla evlenme yasağı ayeti henüz gelmemişti. Bilahare, bilahare bu ayet nazil oldu. Bir Müslüman kadınının Müslüman olmayan bir erkekle asla hiçbir zaman evlenemeyeceği kesin emri Kur'an'da vardır. Onun için de bu ayet nazil olunca da işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deki Müslüman kadınları, kocası müşrik olanları Medine'ye getirttirmiştir. İşte bu Ebul As Bedir'de müşrikler safındaydı. Hanımımız henüz Hazreti Zeynep şeyde, Mekke'de esirler arasındaydı bu Ebul As Bedir'den sonra. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine düşen sahabiye dedi ki bu dedi benim kızımın kocası. Siz bilirsiniz yani bunu şey etsek, serbest bıraksak ne dersiniz deyince, yani bırakın demiyor. Neden? Hakkıdır, ganimettir. E, bıraksanız, serbest bıraksanız nasıl olur filan deyince hayal ya Resulallah dedi sahabi ve serbest bırakıldı. Gitti Bedir'e. Muhtemelen Zeynep'i gönderme anlaşması yapıldı onunla. Gidince de Zeynep'i, Hazreti Zeynep'i Bedir'e gönderdi ee, Ebul As kocası, ama kendisi Mekke'de. Mekke'de ancak hicretin yedinci yılında gelerek Müslüman olmuştur. Gelince de Peygamberimiz e, eski hanımı Zeynep'i Ebul As'a vermiştir. Evet, e, e, şimdi bu e, sıralarda Müslüman olanlardan Abdullah, e, Hazreti Halid bin Velid'den, Amr bin As'tan size bahsetmiştim. Bunlarla beraber Müslüman olan bir de e, Osman bin Ebi Talha var. Önemli. Onun için arz ediyorum. Bu Kabe'nin kapıcısı. E, onun için arz ediyorum. Bu Peygamberimizin sülalesiyle dedelerinde birleşen bir kimse. E, yani ileri gelen müşriklerden birisiydi. E, Osman bin Ebi Talha'nın annesi, çok ilginç bir şey, olay var. Sülafe, oğlu Müsafi'nin Uhud'da vurulması üzerine onu vuran Asım bin Sabit için Asım'ın başını ele geçirirsem onun kafatasında şarap içeceğim demişti. Asım da hicretin dördüncü yılında Adel ve Kara e, heyetiyle on kişilik İslam davetçileri gönderilmişti. Onların arasındaydı. Bu davetçiler, arz etmiştim bunu size, e, ihanet ettiler Müslümanlara. E, teslim olun dediler. Onları satıp para alacaklar müşriklerden.
Ee, bu Asım teslim olmayan üç kişiden birisiydi. Çarpışarak şehit oldu. İlginç taraf şimdi başlıyor. Ee, şimdi kellesini alıp bu annesini götürecekler, para alacaklar. Yüz deve vaat etmiş ve de altın alacaklar. Kafatasına şarap içecek. Bunu biliyorlar o ihanet edenler. Ee, arılar yaklaştırmadı müşrikleri bu Asım'ın e, naaşına. Dediler ki gece arılar gider, gece dediler bunun kafasını koparır götürürüz, paramızı alırız, develeri alırız. Gece de hiç ortada bulut yokken birdenbire hava karardı ve müthiş bir yağmur yağdı. Adamlar sele kapılmamak için kendilerini tepelere attılar. Asım'ın naaşını sel sular alıp götürdü. Baktılar, bulamadılar. Allah onu böylece korumuş oldu. Evet, e, böyle bir olay var. Allah onlardan razı olsun. İslam yolunda çok e, böyle fedakarlıkla katlanmışlardı. Bu Asım'ın teslim olan arkadaşların başına gelenleri size arz etmiştim. Hani astılar bunu e, şimdi Tenim Mescidi olan yerde. E, döndürüyorlar, kıbleye dönüyor ceset. Döndürüyorlar, kıbleye dönüyor ve hiç taviz vermeden şehit olmuşlardı. Allah hepsinden razı olsun. sekizinci yılda cereyan eden olaylardan, bize mesaj, içinde mesaj olan olaylardan size bahsetmeye devam edeceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.